Bak şimdi. Biz ölünce hayat bitecek zannediyoruz. İnan şu yaşanılan hayata hayat demiyorlar. Asıl hayat buyur tam ölünce başlayacak. Tam yani. Şimdi mesela bebeğin anne karnındaki işi bitiyor mu? Bitiyor. Doktor ne diyor? Bebeğin anne karnındaki hayatı bitti diyor. Bebek gözünü bir açıyor. Aman ya Rabbi, ben bu elleri anne karnında kullanmıyordum, işime yaramıyordu. Dünyaya bak, hepsini kullanıyorum. Ben bu ağız anne karnında işime yaramıyordu. Dünyaya geldim. Elmalar, armutlar, üzümler, çiğ köfteler. Yani doktor aslında anne karnındaki hayat bitti diyor ama daha gerçekçi bir hayat başlıyor. Biz de böyle ölünce hayat bitecek zannediyoruz. Alakası yok. Aklımızın ermeyeceği sahicilikte bir hayata gideceğiz. Peki o gideceğin yeri neresi şekillendirecek? Direkt. Şu an yaptığın amel, üç saat önce yaptığın amel, bugün şu kabiliyetini sarf ettiğin amel. Dünya için, yani nefsin için mi, Allah için mi? Bak seçenek çok net değil mi? Bir kabiliyet verilmiş. Ya nefsinin bakımlarını güzel yapmak için kullanıyorsun ya da Allah'ın hatırını diri tutmak için kullanıyorsun. Çok net değil mi ayrımlar? Bence insan kendisinin bu cihette ne mal olduğunu bilir. Doğru mu? Bugün ben bu kabiliyetlerimi ne için kullandım? Geçen yıl ne için kullandım? Ondan önceki yıl neyi biriktirdim? Ne için kullandım? Allah'ın hatırına mı? Yoksa şu içeride şımaran nefsin sürekli biraz daha süslenmesine mi? Allah Allah. Gideceğimiz yeri dünya hayatı şekillendirecek. Talebe üç saatlik sınava giriyor. O sınavda arada sıkılıyordur değil mi? Diyor mu bir eğleneyim şurada? Demiyor. Acıktığı oluyor mudur? Acıkmaz mı, o kadar giriyor. Şöyle bir kebap yiyeyim. Ağzına şekerini atmıyor, aman vakit kaybetmeyeyim diye. Ya şöyle bir gözümü dinlendireyim, sabah da uyuyamamıştım. Demiyor demiyor. Neden biliyor musun? üç saatlik sınav doksan yıllık hayatımı şekillendirecek diye kıpırdamıyor kıpırdamıyor. Gözünü ayırmıyor. Kırpma sayılarını sayıyor. Aman dur şimdi fazla kırpma. Bir matematik sorusu fazla yap. Ne yapacaksın? Standart sapmadan herkesi geçeceksin. Şimdi doksan yıla üç saati kıyaslayalım. Çok abes geliyor değil mi? Ya doksan yıllık ömre. üç saat ne kadar abes. Şimdi sonsuzla doksan yıllık hayatı kıyasla. Sonsuzla elli altmış yıllık hayatı kıyasla. Çok daha küçük kalmadı. Sonsuzun yanında ne büyük olur? Mesela kaç yıllık hayat olsa büyük olur? altmış yıl değil altı yüz yıl olsa büyük olur mu? Olmuyor. Sonsuz eksi altı yüz. Sonsuz değil mi? Peki bir altı milyon yıllık hayat olsa sonsuz eksi altı milyon. Gene sonsuzdan ne çıksa sonsuzun bir sayı değeri olmadığı için bir şey eksiltmiyor sonsuzdan. Şimdi böyle bir hayat. Allah Allah. Ve tekrar söyleyeyim. Ezelle ebed arasında bir tane hakkım var. İşin tehlikesine bak. Ezelle ebed arasında bir hak var.